Evet, bugün ip atlıyoruz Arda abisinin canlarıyla. Bir, iki. Mineciğim biraz zıpla. Bir. İp atlıyoruz biraz Emir, tamam mı? Sonra yine oynarız. Bir.
Şunu versene bir. Ver onu bana. Ver bana, ver bana. Hadi yürü.
Bir. İki. Kaldır.
Ama ben ip atlamayı bilmiyorum ki, bu yüzden atlayamıyorum.
Bak bir. Biz seninle başka bir şey oynarız, tamam mı? Bir.
Ben ip istiyorum.
Tamam, sen de yapacağım. Ben sana ip vereceğim. Bir. İki. Üç. Dört. <laughs>
Yok, ben de ben yapacağım ama ya.
Mine yapsın. Bir, iki, üç. Sana vereceğim ip.
Böyle.
Abla ipi çevirebilir misin azıcık? İp.
Ben bir şey yapayım mı?
Siz atlayın. Sorun olmazsa azıcık çevirir misiniz?
Tamam aşkım.
Hadi gel. Ben sana başka ip vereceğim. Hadi gel Mina. Bir dakika.
Bir dakika. Bu sefer şuradan atlamak istiyorum.
Dur Mina, dur. Dur hızlı. Heh. Hadi. Bir, iki, üç. Hadi zıpla. Bir, iki. Bir daha.
Mola. Geçme molası. Tamam, devam.
Gel. Bir, iki, üç. Olsun. Bir, iki. Hop. Gel Yaman. Zıpla.
Zıplayamıyorum.
Atlayacağım bir daha Mina.
Atlarım.
Tamam. Bir. Abla yine gelin. Başka zaman kısmetse kitaplara bakarsınız inşallah.
Ha bak, tamam tamam tamam. Tamam, tutuyorsun, veriyor teyze, veriyor.
Ben başka ip vereyim Ege, onunla oynasın.
Ben de oynayacağım.
Hadi bak, arkadaşım bekliyor ama seni.
Bay bay.